Çorum İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü bir yedi Mart Deprem Haftası etkinlikleri kapsamında Kadeş Barış Meydanı'nda stand açtı.
Şu daha kapsamlı. Şunu alabilirsiniz. Evet. Yani diğerlerini de alın. Mesela afet çantasında olması gereken bilgileri de içeriyor.
Ahmet Esra Hocam Gazetesi gönüllü ol
Sen gönüllü olun tabii ki. Şeyden,
Nasıl
e, E-Devlet'ten yapabilir,
Kardeşiniz varsa şurada şeyler de var.
üyesi olabilir.
Şu şeyden alabilir miyiz? Bunları da küçük kardeşleriniz varsa onlara afet farkındalık el kitapları dağıtabilirsiniz.
Kardeşim.
Tamam.
Peki bunlar?
Onlar da bunların yardımcı malzemeleri.
Onlar ne?
Bunlar da depremde enkazda kullandığımız malzemeler. İnsanlara yardımcı olmak için kullanıyoruz. Sen merak ediyor muydun böyle şeyleri?
Doğru. Belki sen de büyüyünce böyle bir ekibe katılmak istersin.
Re-
Ben
Tamam, sen
Resimlere de baktın mı?
Bak. Bir de onlardan bir tane ayarım mı?
Hangisinden?
resimlerden şu an için
Yüzde.
Resimlerden almayalım da resimlerin önünde fotoğraf çekinelim mi?
alma bence.
Beraber gel. Elbiseleri giydikten sonra böyle suyun içine giriyor.
Bir, iki,
O da onun kapağı. Küçük bir aletin kapağı.
Bir şey var ya.
ne yapıyor?
Bu fosfor olsun diye, suyun altında görünsün diye.
Bu
Bu da yeleğin parçası. Bu da maskesi.
Merak.
şu düğme
Bu düğmeyle de hava basıyor.
basa basıyor.
Evet. Bak böyle basıyor ve böyle.